Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere ben bir tane hesap kasmaya başladım. Ufaktan oynamaya başladım. Geçen gün yayında bizim Emir'le beraber, benim Emir teyzemin oğlu oluyor, 12 yaşında. Onunla falan doğattık. Şimdi böyle ciddi oynamaya başladım bir tık. Hani böyle yayın dışı falan da oynuyorum. Yayın dışı oynarken de bunları videoya çekeyim dedim. Hani size de izleteyim. Türkiye sunucusunda hesap kasacağım yüksek seviyeye. Kasarken de böyle videolar çekeyim diye düşündüm. Şimdi Syndra oynuyorum. Syndra 11.15 yamasında inanılmaz güçlendi. Karşımda Sylas var diye tutuştur aldım. Bir de elektrik ver girdim. Çünkü Sylas'ı yenebileceğimi düşünüyorum erken oyunda. Zac'in baskınlarına dikkat etmem gerekiyor. Bu arada bu içeriğin asıl amacı orta koridor oynayarak nasıl elo kasılır veya orta koridor oynarken neleri yapmanız gerekiyor, neleri yapmamalısınız. Asıl amaç bu olacak. Oyun oynarken bayağı bir anlatmaya çalışacağım. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bakalım nasıl bir maç geçireceğiz, göreceğiz. Bu arada Türkiye sunucusunda hiçbir şekilde anlam veremediğim bir şekilde, yani insanlar Lulu, Karma, Yuumi neden bu kadar çok oynuyorlar? Hiçbir anlam, hani aklım mantığım almıyor. Mesela seçime saklama ekranındaydık. Dedim ki adamlar Lulu aldı. Orta koridoru hani daha almayayım. Lulu'yu gördük zaten. Hani Nautilus ya da Leon'u alayım dedim. Cevap yok. Hani normalde mesela Lulu'yu gördük. Leon'a Nautilus bir şey alacağız. Zaten Leon'a Nautilus'un inanılmaz kötü eşleşmesi yok alt koridorda. Otomatikmen adam Lulu orta koridora gelirse ben çekeceğim Orianna'yı. Vuracağım kafasını. Hani karşı orta koridoru görüp seçmek bambaşka bir rahatlık veriyor size yani. Bu her zaman bilinen bir şey. Bu arada Syndra biliyorsunuz çok güçlendi. 40 manaya düştü. Q'su inanılmaz bir değişim. 60 manadan 40'a düştü. Yani ortama 60 mana ile mesela 2 tane Q attığınızda 120 mananız oluyor 2 Q ile. Şimdi 3 tane Q atabiliyorsunuz. Ne kadar Q çok atarsanız o kadar daha çok atıyorsunuz aslında mantıken baktığınız zaman. Garip bir anlatım oldu ama. Evet, şimdi başlayalım. Şu Zac'in şeyine dikkat etmem gerekiyor. Erken önde koridoru ittirip buradaki kuşlara totem atacağım. Orta koridorda ittirme gücünüz varsa oradaki kuşlara totem atıp karşı ormancının rotasyonunu öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Ben de bakalım bunu yapmaya çalışacağım. Dediğim gibi şöyle biraz tryhard oynayacağım. Yani tryhard zamanımız. Bakalım nasıl bir oyun geçecek. Şimdi direkt gidip şuraya bir totem bırakabilirim. Hatta şöyle Q atıp bakın çaldım. 2 seviye oldum gördüğünüz gibi. Mesela rakibe de bir hasar vermiş oluyorsunuz. Ve rakibin rotasyonunu görmüş oluyorsunuz. Bu emin olun bayağı bir iyi bir şey. Şimdi mesela kulenin altında hafif hafif yapabilirsem dövmeye çalışacağım. Ama yakıncıları keserken değil, uzakçıları keserken bakın Graves Zac'i görüp karşı ormana giriyor. Bu arada doğum yok. Tek başıma giriyorum. E attığı zaman Q atacağım. Aynen böyle.
Ah, otomatik saldırımı yanlışlıkla şey attım. Şimdi bu koridoru ittirmek istemiyorum. Graves zaten karşı ormana girdi. Girdi ve alacağını aldı. O yüzden şu an ittirip baskın yemek istemiyorum. Tabii ki koridor kendiliğinden ittirecek büyük ihtimal ama olabildiğince son vuruş yapıp bakın Graves'in bunu yapmasını istiyorum. Onu yapıyorsa ben de bunu yaparım. Yani Graves'le do değilim ama dediğim gibi Graves'e göre oyun oynuyorum. O adam karşı ormana girmek istedikçe ben de koridoru ittirmeye devam edeceğim. Şöyle otomatik saldırılarla dürtmeye devam edelim. Zac birazdan bize baskın atabilir. Üst koridor tarafındaydık. Bunu biliyoruz. Şöyle bir stun atalım. Sıçra atacağım. Hiç affetmeyeceğim. Ha, bu baskını yemem kötü oldu. Graves buradayken o baskını nereden attı? Nasıl attı ben anlamadım. Gel şunu alalım Graves. Gel. Madem öyle Zac gel bizde de böyle. Hadi bakalım. Nerede lan Yampiri? Ha, alıyor. Smite attı ama alt koridorumuz garip şeyler yaptığı için o da öldü. Aha. Güzel. Oo, ben çok kötü kaldım. Ben çok kötü kaldım burada. Bu hiç hoşuma gitmedi benim bu arada. Sylas üstüne döndüyse sıçtık. Burayı ittirmem gerekiyor. Lan ya West oynuyormuş gibi I need push yazdım ya. Q ile her türlü burayı ittirebileceğim. Çünkü manası çok az Q'nun. O yüzden hiç sıkıntı değil. Şöyle dodge'luyoruz. Koridorumuzu ittirmiş oluyoruz. Hemen üstüne dönelim. Burayı freezeleyebilir, dondurabilir yani. Ama çok fazla hasar yer. Yani çünkü çok erken ittirdim koridoru. Hemen bir tane bot bitmek istiyorum ben. Normalde büyük, hani bunu bitebilirdim. Çünkü karşıda Zac var. Sıçramı bol bol atmak istiyorum. Ama şu an tutuşturum var. 6. seviye olacağım ve adamın canı da çok yok. Bu adamı öldürmek için böyle bir bot tercih yapıyorum. Bence bu bot şu an hani benim için iyi bir tercih. Farmımız gayet iyi. Hiç fena değil. Özellikle maviyi aldıktan sonra çok rahat edeceğim. Şöyle bir şimdi bir tane Q patlatalım. Ah be, ölmedi. Şuna bir oto. Şöyle bir Q. Ona bir oto. Aa, iki tane kaçırdık. Neyse. Şimdi buraya son vuruş yapıyorum. Herhangi bir şekilde bir şey yapmama gerek yok. Bir tane Q attım. Bakın buraya ittirebilirim. Burayı neden ittirmiyorum? Koridor eşit kalsın ki adam da rakibim daha çok minyon kaybetsin. Buradan şöyle Q atıyorum. Diğer iki tanesine çarptırmıyorum fark ettiyseniz. Orada büyük minyonu kaybetti. Koridoru dondururken attığınız yeteneklerin hani olabildiğince az minyona çarptığından emin olun. Veya kesmek istediğiniz iki minyona çarptığından emin olun. Diğerlerine çarpmasın.
Yalnız şu an E'leri baya kötü atıyorum ha. Ölmüş olabilirim. Öldüm. Çok kötü oynadım şu an bu arada. Acayip kötü oynadım burayı. Öyle böyle değil. E'mi hiçbir şekilde kullanmayıp Zac'in atlamasını bekletmem lazım. Bunu yapmamam lazımdı. Bu çok büyük hata. Zac'le Sylas bizim çocuğa da gittiler, kestiler. Bu hiç hoş bir haber değil bu arada. Şuraya bir totem atacağım. Bol bol totem atmam gerekiyor. O Zac yoksa bize oyun oynatmaz. Bakın yine şöyle öne gelir gibi yapıyor. Büyük ihtimal Zac buralarda. E yeteneğim Zac'i bayağı bir counterlıyor bu arada. Tanrıçanın gözyaşı almadık. Onu alacağız. E yeteneğimi kullanmıyorum gördüğünüz gibi. Hemen üstüme dönüyorum şurada. Şuraya bir totem bırakayım. Alt koridorda o karmadan bir agresif oyun geldi. Mantra Q atıyor adam. Mantra W atsa ölmeyecek. Mantra Q atıyor. Orta koridora gidiyorum. 2-0 bir Sylas var karşımda ama minyon sayısında okeyim. Daha agresif oynamam lazımdı ama Zac olayları çok bozuyor yani. Garip garip yerlerden garip garip baskınlar attığı için çok da agresif oynayamadım. Bir de Graves karşı ormana girmeye oynadığı için biraz şey yapamadık. Burayı bir minyon dalgası daha ittirip öyle gitmem gerekiyor. Şu an beni çağırmak için yanlış zaman arkadaşlar. Güzel kardeşlerim benim. Evet aynen bak. Tüm yapmak istediğim şey bu ya. O kadar kolay ki öldürmek. Bak Zac şuradan atlayacak bana. Dikkat etmem gerekiyor. Hemen bak. Hemen ittirmeye başlamam lazım. Şöyle topla. Bak gelirken hop bu. Tüm yapmam gereken bu ya. Bu şunu yapamadım dangalak gibi ya. Çok güzel. Hemen üstümüze dönüyoruz. Zac orada minyonlarla uğraşsın. Çok da umurumda değil. Üstüme döndüm. Tamamdır. Hemen bir tane pembe totemimizi alalım. Ne olur ne olmaz. Hemen çıkıyoruz. Ejderimizi de aldık. Mavi alabilir miyim? Graves. Rica etsem. Aa, gözümün önünde gerçekleşti. Zac'e bak. Aa. Abi maviyi salmadı adam ya. Bu arada Sylas'ta benim ultim o kadar iyi değil arkadaşlar. Sebebi de onun Q'yla topları biriktirememesi benim ultimle çok fazla hasar verememesine sebep oluyor. Bayağı bir farm farkı açmış durumdayım rakibime. Hemen şuraya gideceğim. Minyon dalgası gelene kadar çıkın. Orta koridor yok. Hemen kuşları falan da alıyorum. Graves alt koridorda zaten. Adam maviyi de vermedi. Maviyi neden vermediğini hiçbir şekilde anlamadım ama. Şu an koridorda bayağı öndeyim. Sadece hissedilmiyor şu an. Ama emin olun bayağı bir öndeyim yani. Bana güvenin. Hayır.
Oy çerez. Çerez Syndra'sı derler buna. Ulan. Ulan çerezi kesebilir misiniz öyle ya? Bunu daha vursaydık lan bir plate daha. Bir de daha tutuşturum geldi. Bir sonraki üste döndüğümde adamı tutuşturla da kesebilirim. Şimdi minyon sayısının avantajı ve tecrübe puanının avantajı, bakın 8. seviye arkadaş karşımızdaki kardeşimiz. Biz 10. seviyeyiz. Bayağı bir fark var adamlarımızda. Luden kasacağım. Bol bol kayıtlamam gerekiyor çünkü. Oradan Zac geliyor, Renekton, Kog'Maw, Lulu falan filan. Luden alıp pıtır pıtır hem tek atmak istiyoruz. Hem de şey, burada bir minyon dalgası kaybettik. Buradaki plakayı aldığımız için. O plakayı almayıp mesela base atabilirdik. Öyle de bir durum vardı ama kullanmadık bunu. Zac alt koridorda mı? Aynen. Zac alt koridorda. Burada istediğim gibi oynayabilirim şu an ama ultim yok. Ultim olmadığı için biraz dikkatli oynamam gerektiğini düşünüyorum. Adama vuracağım diye büyük minyon kaçtı. Bak yine E'm yok. Yine E'm yokken bu baskını yedim. Yememem lazım şunu ya. O kadar basit ki yani. E'n yokken Furkan geri oynayacaksın abicim. Bu kadar basit. Mal mısın nesin ya? Neyse adamın flash'ı yok. Bu arada Graves hiç totem almıyor ya. Totem alıp bir atsa o kadar rahat edeceğim ki. Ha vur lan duvara. Duvara vur. Nice. Allah belanı vermesin. Heh, öldü. Çok iyisin be. Helal lan Graves. Graves karşı ormana girmeyi falan öğrenmiş ama şeyi öğrenememiş tam. Mesela normalde gelmesi lazım orta koridora. Beraber ittirip üst koridora baskın mı yapacak? Beraber yapmamız lazım. Ama bunu tam ayıkamamış büyük ihtimal kardeşimiz. Zac alt koridorda. Mesela bunu yapsa Zac'e daha çok baskın yaptırırım ben karşı ormana. Ama onu çok yapamadık. Şimdi Zac yine buraya gelecek. Şuradan geçebilir adam. Ciddi misin? Cidden yapıyorsun yani bunu. Cidden ciddisin sen ya. Yapıyorsun bunu yani. Al o zaman. Al o zaman kanka. Yapıyorsun yani onu cidden. Güzel kanka. Harbiden yaptın yani he. Harbiden yaptı adam lan. Sen ne yapıyorsun? Oy. Oy. Aman Allah'ım. Neler yapıyor bu çocuk ya. Abi bak. Yeteneklerimi yayınlarda göremeyen kardeşlerim YouTube'da görüyor. Ya görüyorsunuz çerez oynadı mı böyle oynuyor abi. Şimdi aşırı büyük sopamı da alıyorum. Minyon sayım da hiç fena değil. Bana aynı totem ya. Totem lazım bana. Farmda önleyim. Tutuşturum yok. Sıkıntı. 11. seviye oldum. Orta koridor kulesini aldım. Şimdi orta koridor kulesini ittiriyorum. Direkt sağa sola koşuyorum ama totem lazım. Lütfen Blue'yu sal artık ya. Yalvarıyorum sana ya. Neden abi? Neden salmıyorsun? Ne yaptım ben sana?
Ben sana kötü bir şey mi yaptım? Ben hiçbir şey yapmıyorum abi. Görüş almadan ben gelmiyorum. Sylas mis. Yemin ediyorum ben görüş almadan hiçbir şey yapmıyorum. Ben burada duracağım. Alt koridora gittiler. Gitmem gitmem. Aa, Zac botta, tamam. Devam et. Sylas da botta büyük ihtimal. Sylas da botta. Devam et Furkan'cığım. Renekton buralara gelebilir çerezcim. Ona biraz dikkat etmen gerekebilir. Şöyle Q'ları atalım ki toplar biriksin. Uf, ne biçim hasar vuruyorum lan. Tamam, geri dönebiliriz. Ama Zac ölmüş. Bak, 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 şuradan gideceğim, şuradan gideceğim. Bak, bak. Renekton kulenin altında dursana ya. Atla lan şunlara. Ah, Renekton'u beklerken kim çıktı ya? Neyse, bu minyon dalgasını da hızlıca ittirelim. Bak şu an minyon dalgasını geri geri kayıtlıyorum. Öyle kesiyorum. Neden? Çünkü minyon dalgası, bak bunu da alıyorum mesela, burada öldürüyorum. Neden? Minyon dalgasını daha ileride karşılarsam, ne kadar ileride karşılarsam o kadar risk arkadaşlar. Bu arada Sylas hiçbir şekilde minyon alma olayını tamamen bırakmış durumda. Ve ben farmlamayı hiç bırakmadığım için farmda yavaş yavaş bayağı bir öne geçiriyorum. Yalnız ya buralarda şey gibi ha. Eski böyle anneannelerimizin anlattığı tarlalar gibi her yerde erik var ya. Güzel yetişiyor buralarda erik. Tutuştur var. Bak Zac burada. Bekliyorum adam ittirsin. Şu an adama şekil yapmama gerek yok. Bekliyorum adam ittirsin. E'mi kullandım. Bir tık geri çıktım. Pıt Q'mu attım. Geri çıkıyorum. Eşyam bitti. Base'imi atıyorum. Dakika 18. 170 farmımı yaptım. Karşımdaki orta koridor daha 110 farmda ve ben 13. seviyeye ulaşmak üzereyim. Totemi satıp bunu aldık. Buradan da bunu aldık. Hemen çıkıyoruz. Arabalı minyon dalgası olduğu için rakibim çok fazla ittiremiyor. Bu arada Tanrıçanın gözyaşını geç aldım. Siz bu kadar geç almayın. İlk base'de o kuvvet kitabını almak yerine Tanrıçanın gözyaşını almam lazımdı. Şu an tutuşturum var. Sylas bana hiçbir şey yapamaz. Aniden ölür. Ne olduğunu anlamaz yani. Öyle diyeyim size. Buraya bir tane pembe totem atacağım. Bunu kırıyorum. Orta koridor minyon dalgası geldi. Bakın Sylas o kadar kötü zamanda başka koridorlara gidiyor ki anlatamam size. Uf uf. Yalnız adamda aklın sonu var. Ben onu görmedim. Ben ne diyorum? Kog'Maw niye damage yemiyor? Ben alt koridora gitmem gerekiyor şu an. Erik yok mu ya? Buralar eskiden dutluktu. Gidiyorum alt koridor. Aha bak ne dedim size. Ha buralar sağlam bu konuda. Her yerde bir erik merik bir şeyler bulursunuz. Burayı bir bak. Benim takım arkadaşlarım ona göre şey yapıyor zaten. Burada mesela takım arkadaşlarım alt koridor minyon dalgasının hani alt koridorda görüş almasa bu kadar devam etmeyecektim. Ama görüş aldıkları için devam edebiliyorum. Gayet kolay bir şekilde. Hatta şuraya şu totemi bırakıp bu kuleye bile biraz vurabileceğim.
Şöyle biraz ters tarafta duruyorum. Zek atlarsa E ile bozacağız zaten. Bu arada şu an benim hedefim kimseye böyle direkt tek atamam. Bir Lulu bir Sylas var. O yüzden öndeki hedefe ulti atıp arka tarafa stun atmaya çalışabilirim. Bu da bir oynayış yolu arkadaşlar. Oradaki büyük minyonu da aldık. Mavi çıkacak. Şu an üsse dönebilirim. Ama üsse dönmek istemiyorum. Mavi çıkacak. Buradan Gromp'u alıp maviyi alacağım. Yani takım arkadaşlarım üst koridorda bir şeyler yapıyor. Ben onlara zaten katılamam. Buradan orta koridora gideceğim. Onların bıraktığı koridorun ittirme gücünü ben almış olacağım. Şöyle üstlerine atayım şuranın. Çok güzel, takım arkadaşlarımı öldürmeye devam ediyor rakibi. Orta koridora gidiyorum. O minyonu alacağım. Bak şu an barona girmeleri lazım. Ya da üst koridordan devam etmeleri lazım. Ama çok fazla ayıkamadıkları için durumu geldiler buraya. Mesela Vayne benle beraber niye pushluyorsun? Git al abi baronu. Niye geliyorsun ki benimle? Mesela mantık ne? Ama beni görmedi. <laughs> Beni görmedi. Sylas gelsene kanka. <laughs> Bak şimdi bunu alacağım. <laughs> Nasıl görmedi lan beni? Bayağı iyi oldu bu. Bak şu an mesela o baron bayağı risk gibi play. Riskli yani. Bakacağım, şuraya gireceğim bu sefer. Orada bekleyeceğim birilerini. Çok güzel. Ben üst koridoru ittiriyorum hemen bak. Savaşa devam etmiyorum. Benlik bir şey kalmadı. Ultimi attım. Görevimi yaptım. Hani şey gibi ben belediye çalışanıyım. Akşam 5 paydos. Bastım ultimi. Geçtim kenara bak. Şu an buradan gelip üst koridora gelmeleri lazım. Buradaki minyon dalgasıyla da burayı almamız gerekiyor. Bakalım bunu yapabilecek mi takım? Bence yapmayacaklar. Şöyle bir tık geri çıkıyorum. Şu an mesela üst koridor tarafına gelmeleri lazım. İnhibitör kulesini alıyorlar. Güzel. Kule bana vuracak. Bir tık çıkıyorum. Renekton reis sen onu bana yapaman ya. Sen onu bana yapaman reis. Sen onu bana yapamazsın ya. Sen çerez syndrası nedir? Tam yayınları takip etmiyor rakip galiba benim. Bak mesela orta koridorda gereksiz savaşlar dönüyor değil mi? Tam tahmin ettiğim gibi ya. Ben ne yapıyorum? Görev adamıyım. Ben görev adamıyım. Alırım Gromp'umu. Lan. Bak 16. seviyeye ulaştım. Rakibim 12. seviye. 3600 altın. Ne alıyorum? İçlik değnağı. Yanına da aşırı büyük sopa. Niye içlik değnağı? Karşıda bu var. He, bunu almasam da olur. Rabadon'a da gidebilirdim. Yanında da kronometre sıkıştırabilirdim. Ama içlik değneği alıyorum. Yavaş yavaş insanlar büyü direnci kasmaya başlayacak. Ben de Syndra'yla o büyü dirençlerini kırıp içlerinden geçeceğim içlik değneğiyle.
Evet, şimdi ben birinin üst koridora gidip koridoru ittirmesi lazım. Ya da üst koridoru direkt ignorelayıp, yani tamamen tamam abi üst koridorda ne olursa olsun deyip Gnar'ın bu ittirdiği koridora gideceğiz. Bence şu an Gnar'ın ittirdiği bu koridora gitmek daha iyi gibi hissediyorum. Bakalım ne yapacağız. Uf, ne kadar çok vuruyorum. Şu an hiçbir şey yapmama gerek yok bak, agresif. Ara minyonlara veriyorum büyümeyi bak. Büyütüyorum minyonları. Bak alt koridora bak, görüyor musunuz? Büyüt abi çerez. Büyüt oğlum. Oh büyüt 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 büyüt. Bir minyon daha gelecek şimdi bak. İzle. Şimdi play'i izle. Burada bu minyon dalgası hemen gelmiş. Onlar tam hemen pushlayacak değil mi? Ah bekleseler biraz. Orada minyon dalgasını pushlamasalar, ittirmeseler, aynı anda ittirsek rakip alt koridoru böyle savunurken ben de orta koridora vuracağım. Veya orta koridordan pushlatıp alt koridora yardıma gideceğim. Ama onu yapmadıkları için orada kuleyi alamıyoruz. Orada benim takımım ejder alıyor. Ben de rakip orman var mı diye bakacağım. Yok. Orta koridoru tekrar gideceğim. Orta koridoru ittirmeye yardım edeceğim. Şuraya bir tane şunu atayım. Oo mavi var. Oo mavi var. Bunu demeyecektin. Bunu Malkoç'a demeyecektin. İnanılmaz hızlı ittiriyorum. Hemen gidiyorum şunu alacağım. Orta koridoru ittiriyorum. Bak şu an inanılmaz hızlı ittiriyorum ben. O yüzden şey olmaması lazım yani. Çok rahat bir şeyler yapabiliyor olmamız lazım. Birileri öldü. Takım savaşı çıkmış. Uf ne kadar çok vuruyorum. Uf, 700 mü? Oğlum 700 vurdum lan adama. <laughs> Ne oldu Zek? Beni görünce bir kaçtın kanka. Şşş, sakin. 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 Oğlum ne kadar çok vuruyorum. O ne? Koş oğlum çerez midden. Bana yardım edin. Herkesi keseyim. Zhonya almam gerekecek. Çünkü sıçram yok. Ultim geldi. Şu an Kog'Maw benim üstüme koşamaz. Kog'Maw'a direkt öldürürüm. Zek'i görmem lazım. Zek üstüme atlarsa direkt ölürüm çünkü. Aç bunu da. Evet. 3 inhibitörü de böylelikle açmış bulunuyoruz. Zek nerede Zek? Şu an savaş yapmamamız lazım normalde. Çık çık. E'yi bok gibi attım.
Oo, Kog'Maw vurdum. Ah. Bak sokmuyorum. Sokmuyorum adamı. Çok güzel. Abi. Bu arada Kog'Maw'ı şans eseri vurdum. Onu itiraf edeceğim. Amacım Kog'Maw'ı vurmak değildi. Heh. Sylas'a bak. Uf. Yalnız ne oyun oldu be. Harbi güzel oynadık. Harbi güzel oynadık yani bu maçı. Burada maç bitiyor. Bitmeden hemen farmımızı kasalım son. Ve burada maç bitiyor. Bakalım kaç puan gelmiş. Hemen bakalım. Ben zaten önceden birkaç tane oynamıştım. Bakalım nasıl bir puan bizi bekliyor. Kime atalım? Graves'e atalım ya. Bence fena oynamadı adam. Tebrikler demiş. Plat 4 olduk 8 oyunla. 5 galibiyet 4 mağlubiyetimiz var. Yok, 5 galibiyet 3 mağlubiyetimiz var. Bu seri devam edecek arkadaşlar bu şekilde. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım orta koridor hakkında sizlere bir şeyler öğretebilmişimdir. Zaten seviye yükseldikçe oyunlar daha güzel olacaktır diye düşünüyorum. Ama bence bu oyun bayağı güzel oldu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.